Oyunumuzu anons ediyoruz.
Aile yaşantısında anne ve babanın kendi işleri yüzünden çocuklarına ne kadar duyarsız kaldıklarını tatlı bir tebessümle işlemeye çalıştık. Buyurun.
Evet, alkışlayalım.
Ancak kafamız çıktı. Ne yapayım ben?
Hazır olun, tamam.
Tamam, buldum, buldum, işte aradığım iş. Tam heyecanlıyım.
Geliyorsun, sen devam et. Orada gelmese de siz devam edin. Başlayalım.
Baba, baba.
Tamam, buldum, buldum, işte aradığım iş.
Baba. Baba, dur bir dakika. Bu ödevi yarına yetiştirmem lazım. Şu kelimede takıldım. Yardım eder misin?
Şu işe girince hepinize yardım edeceğim kızım.
Tamam işte, şimdi yardım et.
Ne iş ya? Bütün gün otur. Tam bana göre. Gelsin paralar. Hem öyle sermaye falan da gerektirmiyor.
Neymiş baba o iş?
Tuvalet bekçiliği.
Iy, tuvalet bekçiliği mi?
Ne sandın ya? Senin baban öyle kabiliyetli ki her iş gelir elinden.
Baba, madem öyle benim şu sorumu da cevaplasana.
Neymiş bakalım soru?
Kaktüs nerede yetişir?
Eğer en hakiki kaktüs soruyorsan bizim evde.
Aha, yanımda.
Nerede? Hangisi?
Şimdi dinle. Kabağı da sana diyeceğim.
Baba, annemin hep çiçek olduğunu söylemez miydin sen?
Kaktüs de bir çiçektir.
Ben bir şey anlamadım.
Ben sanmam öyle bir şey.
Anlaşılmayacak bir şey yok değil mi döndü?
Ne döndüsü? Sana kaç kere söyledim göbek adımı söyleme diye. Hem sen kendi annenin ismine bak, Şehriye.
Anne anne, Şehriye ne demek?
Babaannen kızım.
Nasıl yani?
Babaannen Şehriye gibi her yere girmez mi? İşte öyle.
Anne, peki kabak nerede yetişir?
Dur kızım, şöyle çıkarıp kendime teslim etmem gerekiyor. Malum kadın fesat mı fesat? Örneği vermek istemedi, zorla.
Yanımda.
Örneği çıkarmayacağım zannettim. Bir akşam da izin verdi ama benden kaçar bak neredeyse çıkardım.
Anne anne diyorum, kabak nerede yetişir? Sen durmadan kabak pişirirsin, bilirsin.
Bilmeyecek ne var kızım, bizim evde.
Bizim evde mi, nerede?
Bak karşıda oturuyor. Babandan iyi kabak mı olur? Bütün gün evde işsiz güçsüz oturup kabak gibi büyür. Yalnız taşlar duruyor. Bir de onlar olmasaymış tam kabak olurmuş. Ama dökülür mü? Dökülmez. Adamın işler tasası yok ki.
Tamam, anlaşıldı. Bunlar yine kavga edecek. Senaryo aynı. Son sahnede birbirlerinden boşanacaklarını söyleyip ayrılacaklar. İşiniz yoksa seyredin. Ben gidiyorum. Çünkü bu sahneyi önceden de defalarca seyretmiştim.
Peki senin ne derdin var?
Ali dayı.
Sabahtan akşama kadar tütüp duruyorsun. Yok komşu örneği vermemiş de, çapkı istiyormuş da. Aman ne dert sanki. O elindeki zımrıt olmasa dünya batacak. Hem sana kaç kere söyledim şu televizyonu.
Küçücük çocuk adam Merve.
Bana bak herif, kocam mocam dinlemem şimdi.
Saçını başını yolarım.
Sen sus, sen konuşma.
Bana bak herif, kocam mocam dinlemem şimdi, saçını başını yolar seni tam kabak yaparım.
Ne diyorsun lan sen? Kolay mı? Geldi kim kimin saçını başını yoluyormuş göstereyim sana.
Yeter be, hem paran yok hem emeğe saygı yok hem de çenen çok.
Boşuyorum lan seni. Yeter senden 10 senedir çek.
10 sene mi bana 100 sene gibi geldi. Boşa da biraz salaktan kurtulayım. Ben annemin evine gidiyorum. Sen de ne halin varsa gör.
Git, nasıl olsa yarın yine gelirsin.
Adem baba.